Kıyamam ya. Çok üzüldüm.
Mehveş, abartılacak bir şey yok. Yani sadece biraz yemek dokunmuş o kadar.
Ya ben ona en iyisi mis gibi bir sebze çorbası yapayım da götüreyim.
Mehveş'cim hiç gerek yok. Zaten canı bir şey istemiyor.
Olsun. Benim çorbamı görünce dayanamaz yer.
Mehveş, Deniz haklı. Bak bir süre peynir ekmek yesin. Hele bir toparlasın kendini, sonra yaparsın, tamam?
Yani aslında doğru söylüyorsun. Neyse ben bir kafeye uğrayayım da oradan Özgür ziyarete giderim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben de bir Selçuk Hoca'ya uğrayacağım.
Ha dur, ben de geleyim seninle.
Mert gerek yok. Hem ne oluyor sana? Böyle tuhaf tuhaf sorular, her yere birlikte gidelim demeler.
Ne yani, sevgilimi düşünmek suç mu? Hayır, ilgilenmesem ilgilenmedi diyeceksin.
Neyse, ben Selçuk Hoca'ya gideceğim.
Güzel.
Mert, lütfen.
İyi, dikkat et kendine.
Ya Ozan ya ama bak olmaz böyle. Bugün de çalışırız diye konuşmuştuk. Melih'te oyun mu oynuyorsun? Ya Ozan kalk gel hadi. İyi tamam. Sana tek başına iyi oyunlar.
Emine?
Deniz, zamanın varsa görüşebilir miyiz?
Şimdi mi? Ben de tam Selçuk Hoca'ya senin durumunu konuşmaya gidiyordum.
Dur, hemen konuşma ne olur. Ben sizin okulun yan sokağındayım. İlk önce biz bir konuşalım.
Tamam, geliyorum.
Gel.
Merhaba hocam.
Merhaba Mert. Hayırdır? Yoksa arşivdeki işi bırakacağını söylemeye mi geldin? Bu aralar biraz boşluyormuşsun diye duydum da.
Yok hocam, haklısınız da bu aralar dersler çok yoğun.
İyi öyle olsun bakalım. Ne söyleyecektin bana?
Ben size bir şey soracaktım hocam. Acaba Deniz yanınıza geldi mi?
Hayır gelmedi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Emine? İyi misin?
Nasıl iyi olayım? Sabaha kadar uyumadım yine.
Her şey yoluna girecek. Selçuk Hoca güvenilir bir insan. Mutlaka bize yardım edecektir.
Ben pek emin değilim aslında. Bu durumu kimsenin bilmesini istemiyorum. Hocana söylemek ne kadar doğru onu bile bilmiyorum. Anlıyorsun değil mi?
Tabii ki anlıyorum. Ama Selçuk Hoca çok güvenilir bir insan. Bence söyleyelim. En azından bize bir yol gösterecektir.
Sen güvenilir diyorsan tamam söyle. Ama başka hiç kimse bilmeyecek. Yalvarırım.
Kimseye söylemeyeceğim. Söz veriyorum.
Fight one. Ready, go!
Kıracağım ha bu joystick'i. Of abicim işkence misin sen ya? Anahtarın yok mu? Ne istiyorsun?
Konuşmak istiyorum.
Ben konuşmak istemiyorum.
Ozan lütfen.
Banu git.
Ozan lütfen yapma.
Deniz neredesin ya?
Erkek arkadaşım arıyor. Benim hemen gitmem lazım.
Deniz, sürekli aynı şeyleri söylüyorum biliyorum ama benim durumumu kimseye söyleme. Erkek arkadaşım bile bilmesin.
Söylemem. Artık rahat ol sen.
Mert de son günlerini iyi değerlendirdi en sonunda. Gözde geri döndü.
Ozan, biliyorum.
Bilemezsin Banu. Sen kandırılmak nedir biliyor musun? Ben çok iyi biliyorum. Kendini o kadar ufak, o kadar aşağılanmış hissediyorsun ki aynaya bakmaktan kaçıyorsun. Ben sana güvendim, güvendim. Hatta bir ara salak gibi dünyada başıma gelen en güzel şey olduğunu düşünüyordum biliyor musun? Banu sen çok iyi bir oyuncusun. Seni tebrik ediyorum. Çok iyi bir oyuncusun. Beni kullandın. Oysa ben senin için bütün dünyayı karşıma almaya hazırdım.
Ozan.
Ne var Banu, ne var? Yemezler kızım, bunlar timsah gözyaşları.
Mert, sen ne arıyorsun burada?
Sen Selçuk Hoca'ya gideceğim dedin ya.
Selçuk Hoca'ya beni mi sordun?
Evet. Senin uğramadığını söyleyince ben de seni aradım. Telefonun kapalıydı.
Ha, müsait değildim.
Yani bizi bıraktıktan sonra buraya geleceğini söylemiştin. Neredeydin sen?
Mert, sen beni takip mi ettiriyorsun? Ne böyle sorgular gibi neredeydin, telefonu niye açmadın falan?
Hayır, seni takip etmiyordum Deniz. Sadece görmek istemiştim, o kadar.
Peki dediğin gibi olsun. Ben Selçuk Hoca ile konuşacağım. Sonra görüşürüz olur mu?
Pekala. Benim de derse girmem gerekiyordu zaten.
Gel. Gel Deniz gel. Ne de olsa bugün kabul günüm.
Hocam, sizinle bir şey konuşmam lazım. Eğer ihtiyacım olursa gelebileceğimi söylemiştiniz.
Ne zaman istersen gelebilirsin tabii. Bir sorun yok değil mi?
Aslında var hocam. Ama bunu size nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Aramızda kalır değil mi?
Tabii ki kalır.
Bir arkadaşımın yardıma ihtiyacı var da.
Ne gibi bir sorunu var arkadaşının?
Arkadaşım hamile.
Ne yapsak acaba?
Ozan ben çok pişmanım. Yemin ediyorum seni üzecek bir şey yapmak istemedim.
Ama yaptın. Banu, üzmek ne kelime, üzmek çok hafif kalıyor. Sen herkes darmadağın ettin. Pelin açısından olaya girmiyorum bile. Benim salak kuzenim seni affetmiş, falanmış filanmış. Umurumda değil.
Ne olursun sen de dene. Bir şans ver bana, vallahi açıklayacağım her şeyi.
Banu, istemiyorum. Seni ne görmek istiyorum ne de duymak istiyorum. Bunu o cin fikirli kafana sok.
Ozan!
Banu, bitti.
Ozan ne olur yapma. Ne olursun. Ne olur bunu bize yapma. Ben kendime yenik düştüm Ozan. Ben çok fena şeyler yaptım. Ama asla seni üzecek bir şey yapmayacağım. Asla. Ozan seni çok seviyorum. Ama çok seviyorum. Yalvarırım ne olur beni bırakma. Ne olur izin ver yanında kalayım.
Anladım. Denizciğim, en kısa zamanda arkadaşını görmem lazım. Önce gebeliğin kaçıncı haftasında onu tespit edelim. İşte ondan sonra da ne yapmamız gerektiğine kararımızı veririz.
Hocam çok sağ olun. Ben arkadaşıma söyleyeceğim. En kısa zamanda geleceğiz.
Bak, sakın kendi başınıza bir şey yapmaya kalkmayın, tamam mı? Çünkü operasyonun steril bir ortamda yapılması gerekiyor.
Tamam hocam. Ben de o yüzden sizinle konuşmaya geldim.
Aferin Deniz. İyi yaptın.
Hocam tekrar teşekkür ederim. Merak etmeyin. Size danışmadan hiçbir şey yapmayacağız.
Deniz, konuştun mu hocanla?
Haberleri iyi Emine. Selçuk Hoca yardım edecek.
Gerçekten mi? Deniz, nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Çok mutlu oldum. Çok sağ ol.
Rica ederim. Artık üzme kendini, olur mu? Bak her şey yoluna giriyor. Ben seni tekrar arayacağım, tamam mı?
Hı hı. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Bu Deniz çok saf bir kız.
Mert Bey'le görüşecek misiniz Gözde Hanım?
Şimdi değil. Onunla yakında görüşeceğiz.
Nerede kaldı bu kız?
Yoldadır Kazım, neredeyse gelir.
Çoktan gelmesi lazımdı. Suna, ara şunu.
Baba telefonu yok ki. Kırdın attın ya.
Kabahat bende. Niye gönderdiysem?
Baba ya elbise alacaktı ya. Okuldan çık, Ulus'a git anca.
Ay tabii Kazım. Yani aman 40 saatte beğenememiştir bu elbiseyi. Görücüye çıkacak kolay mı Kazım? Ayol bu <laughs> okula bile giderken 5 saatte hazırlanamıyor. <laughs>
Ya.
Elbise melbise niye karıştırdınız sanki? Gelecekler şimdi. Kepaze olacağız vallahi ya. Kız yok ortada. Tövbe tövbe.
Alo Arzucuğum. Merhaba. Sabahleyin doğru düzgün konuşamadık. Şimdi ben otobüse binince nereye geleceğim? Sen beni alabilir misin? Anlamadım. Arzu ablana niye söyledin ki? Arzu ben sizin başınızı belaya sokacak bir şey yapar mıyım? Ne demek kusura bakma? Arzu gidecek yerim yok diyorum. Alo? Arzu? Allah kahretsin.
Ozan. Ozan! İyi. Gitmiş bizimki. Hazırlıklara başlasak güzel olacak.
Biraz romantizm ve şarapla her kadının gönlü fethedilebilir. Sabırsızlanıyorum ya sen. Bugünü asla unutmayacağım. Ah şu yakışıklı surat nelere kadir.
Nerede şu banka cüzdanı? Meryem'in CD'si yok. Meryem'in CD'sini ben buraya koymuştum. Meryem'in CD'si yok. Allah'ım. Ay. Meryem'in CD'si yok.
Şahanesin.
Teşekkür ederim. Burada mı yiyeceğiz?
Pardon ben... Aa, çok özür dilerim, ben heyecandan daldım. Geçsene lütfen.
Teşekkür ederim.
Asıl bu yemeği bana bağışladığın için ben sana teşekkür ederim. Güzel değil mi?
Çok tatlısın.
Allah'ım sen kardeşime yardım et. Hayırlısıyla geçip gitsin şu günler.
Ne konuşuyorsun sen orada mırıl mırıl?
Hiç.
Bana bak Suna. O kız bir şeyler karıştırıyorsa bu saatten sonra... Neredesin sen? Saat kaç oldu? Hani elbise?
Alamadım baba. Zamanım olmadı.
Banu!
Baba bak geldim. Gelmeye de bilirdim.
Efe'cim kaçma ama. Bak hava çok soğuk, üşüteceksin.
Bana ne giymem?
Gel buraya. Efe'cim lütfen. Aa, Bahri. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Ya bunca yoldan geldik. Kimse yok mu karşılayan başka?
Hepsi yukarıdalar. Sen geç otur, ben çağırayım.
Tamam. Oh.
Bahri, hoş geldin.
Hoş bulduk Hacer. Nasıl oldu kolun?
İyi. İyi de ben pek iyi değilim.
Ne oldu?
Sana bir şey söylemem lazım. Ama nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Söyle canım.
Gel mutfakta konuşalım.
Bir dünya işim var ya. Hadi çalış. Ne olur çalış. Oh, çalıştı.
Ne sanmıştın canım benim, yaptırdık işte oyuncağını.
Nesi varmış?
Ne bileyim ben, o kadar bağırdın çağırdın annene. Değmiştir inşallah.
Ya anne tamam, çok özür diliyorum. Söz veriyorum bu bilgisayarı sana ben öğreteceğim.
Aman istemez istemez. Ben hoca tutup başımın çaresine bakarım.
Anne karnım aç. Kime söylüyorsun bu oğlum ya? Bu evde yemeğini kendin yapacaksın. İlk önce yemek, sonra ders.
Çok güzel bir yemekti.
Afiyet olsun.
Acaba tatlıyı da içeride mi yesek?
Bana uyar.
Ama önce bir sürprizim var. Sanırım anlamışsındır. Ben sıradan şeyleri pek sevmem.
İnan ben de öyleyim. Hande bunlar ne?
Bu geceki kostümlerin.
Niye geri döndün sen? Ay Banu konuşsana, deli ediyorsun beni. Arzu yüzünden değil mi? Yarı yolda bıraktı seni.
Ne yaptınız? Ay giyindin mi? İyi. Yavrum yüzünü gözünü çok boyama eme. Ay şu şeyinizden bana da sıksanıza.
Oh. Ay mis gibi. Yavrum bu ne duruş böyle kambur gibi durma. Ay maşallah. Geldiler. Ay geldiler. Hadi koşun, hadi koşun gelin.
Buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Buyurun, kapıda kaldınız. Buyurun.
Hoş geldin. Şöyle buyurun. Hoş geldin.
Evet. Bu kadar aylaklık yeter. Artık ders çalışma vakti. Veremedik ki şu anatomiyi de. Ama dur. Bu sene son.
Ne söyleyeceksin Hacer? Çocuklarla mı ilgili?
Bahri, bana çok kızacaksın.
Ya anlatsana Hacer, ne oldu?
Bahricim, Meryem'in CD'sini bulamıyorum.
Ne? CD'yi mi bulamıyorsun?
Bu ne ya? Deniz'in annesi.